Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde sembolümüzün e, sinyal camı kırıldı. Onu tamir edeceğiz. Efendim buyurun. Sanayi bir ürün müydü? Çok e, bilemiyorum ama sararıp solmuş, iyice böyle e, kendinden geçmiş bir e, sinyal lambası vardı. Hafiften bir yere sürttürdük ve kırıldı, dağıldı gitti. Şimdi buna e, orijinaline yakın da olmasa da e, işini görecek kadar bir e, cam imalatı yapacağız dostlar. Buyurun. Şimdi arkadaşlar bunun için e, şöyle bir eski bir e, buhar makinesinin camını kullanacağım. Daha doğrusu plastiğini. Zaten bunun orijinali de plastikti. E, ve bükümü de bükümü de arkadaşlar neredeyse birebir bunun bükümünde e, uymayan yerlerini de sıcak hava tabancasıyla uyduracağız. Öncelikle kesme işlemini yapalım. Ölçü alacağız. Sonra kesme işlemi, sonra da e, güzelce E, alıştırmasını yapıp güzelce yapıştırıp geri takacağız. Hadi başlayalım.
Şimdi arkadaşlar bakın camımızı çok zor da olsa imal ettik. Hakikaten çok uğraştırdı. Çünkü defalarca kırıldı. Başka bir plastiğe geçtim falan derken böyle beni cebelleştirdi. E, fena da olmadı. Hafiften şu ön yüzünde lekeler falan oluştu ama artık o kadar idare edeceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle fıstık gibi yaptık. Şimdi şu yüzüne hafiften bir silikon çekeceğim. Kap camı üzerine kapatacağım. Arka tarafından da e, sıcak e, şeyle lehim makinesi iki üç yerden kaymasın diye tutturacağım. Ondan sonra kurumaya bırakacağım. Arkadaşlar <clears throat> nihayetinde bakın e, şöyle bir işçilik çıktı. Yani çok profesyonelce değil ama evet, işimizi görecek kadar su almayacak ve fizik anlamda yerine koyduğunuzda aslında e, biraz da böyle profesyonele yakın iş e, e, bir görsel çıktı. Yani artık bu kurumaya bırakıp Eğer takılma takılan yerlerini tekrardan minik bir aşındırmayla yerine oturup oturtup işimizi bitireceğiz arkadaşlar. Evet. Kurumaya bırakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle e, ışığını da göstereyim size.
Ağzı. Aa, süpermiş ya.
on iki volt e, bir enerji verip, evet bakın şöyle
Ama bunun başında bir şey yok da reis. Ne kadar açılar bu?
gördünüz mü?
O iyi süper. Bunun büyüğünden de olsaymış alırdım şu an.
Artık hizmete hazır.
Öbürü de şöyleydi. Değil de şöyleydi. Bu düz malzeme çıktı.
Yerine takalım.
Bu boru için şöyle iki taraflı.
Evet arkadaşlar, takalım yerine. Bakın gördünüz mü? Fıstığın hacamet. Şimdi işlem bitmedi. Ee, arka tarafının kablosunu falan kesmiştik. Onları güzelce yapacağız. Bunun arka kapağının çıkarması şu vaziyette. Alttan asılıyorsunuz. Sonra üst tarafı öne doğru çekiyorsunuz. Heh. Böyle. Şimdi kablolarını güzelce lehimleyelim. Bantlayalım ve işimizi bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elektrik bağlantısını yaptık. Ön tarafında e, tırnağı, arka tarafında da e, bastırmalı tırnağı var. Önce ön taraftan takıp sonra arka taraftan bastırdığımız zaman artık mekanizma yerine güzelce oturdu. Dediğim gibi bakın hem burada tırnağı hem burada tırnağı hem de şuralarda tırnağı var. Bu kapağı şu vaziyette yerine ittiğiniz zaman artık sinyalimiz neredeyse orijinal görünümüne, yani orijinalmiş gibi oldu dostlar. Evet. Peki böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.